Arkadaşlar merhaba. Bugünkü far tasarım işleminin de sonuna geldik. Demir Tuning'den Hulusi Bey yanımızda.
Herkese merhabalar.
Merhaba diyelim biz de buradan bütün arkadaşlara. Şimdi arkadaşlar bu farların tüm işlemlerini tamamladık. Bu farda kullanılması gereken sistemlerde amber led kullandık. Mercekleri çipe çıkarttık. Aracın dış kasa rengini daha hakim görebilmesi için Audi stilinde bir model çıkarttık biz burada. Ve işlemin tüm görüntüleri araç üzerinde bize geldiğinde bunlar da birlikte yayınlayacağız. Bundan sonra Far Tasarım Merkezi Demir Tuning ile birlikte çalışmaya devam edecek. Far Tasarım Merkezi'nden herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Beklemede kalın.